Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mülk suresi 23 ve 24. ayetler tecvid tahlili. Kul huvellezî lam şeddeli idgam misleyn bilâgunne zî enşe'e zel harfini uzatan harfi medden ya gelmiş. Hemen sonrasında harekeli elif ayrı kelimede olduğu için meddi munfasıl. Enşe sakin nundan sonra şın harfi geldi. İhfa. Şe'eküm ve sakin mimin 3 hali vardı. Mim mime uğrarsa idgam misleyn ma'al gunne. Mim B harfine uğrarsa dudak ihfası. Bu ikisi dışında herhangi bir harfe uğrarsa sakin mimin izharı oluyor. Burada da vav harfine uğradığı için sakin mimin izharı. Diğer ismiyle izharı şefevi. Ve ceale lekumus sem'a. Elif lam takısını doğrudan şeddeli harfe geçtiğimiz için idgamı şemsiye. Sin harfi şeddeli idgam misleyn bilâgunne. Sem'a sakin mimin izharı. Vel e elif lam takısı cezimli. İzhar kameriye. Özellikle bu lam elif kısmında cezimli olduğu zaman genelde lama hareke verenler oluyor. Veleb sara gibi vel e ayırmadan okuyorlar. Onun için buna özellikle izhar etmek, o lamı izhar etmek, açık olarak okumak önemli. Vel ebsara. Mesela bunu farz namazın sonrasında söylediğimiz Allahümme entesselam ve minkesselam tebârekte ya zel celali vel ikram şeklinde duyuyoruz. Vel i vel ikram. Evet, burası da aynı. Vel e izhar kameriye, eb kalkale, sa meddi tabi, ra hükmü ra kalın. Vel e elif lam takısı cezimli, izhar kameriye, f i d yuvarlak t'de h olarak cezimli duruyoruz. T burası vakfı mutlak durulması gerekir. Gali meddi tabi. Lemme tenvinden sonra mim harfi geldi. İdgamı me'al gunne. Ma meddi tabi. Teşkurun.
Hükmü ra kalın, aynı zamanda harf medden vav, hemen sonrasında sükun üzere durduğumuz meddi arız. Son hareke üstün olduğu için 3 vecih caiz. Tul, tevessut, kasır. Kul huvelle lam şeddeli idgam misleyn bila gunne zi meddi tabi zera hükmü ra kalın ekum fi sakin mimin izharı fil e elif lam takısı cezimli izharı kameriye erzi hükmü ra kalın ve ileyhi hi zamir öncesi cezimli olduğu için uzatmıyoruz. Tuhşerun hükmü ra kalın. Aynı zamanda harf medden vav sonrasında sükun geldiği için burada da meddi arız oluyor. Son hareke üstün olduğu için 3 vecih caiz. Tul, tevessut, kasır. Ne demekti bunlar? Tul, yani burayı 4 elif uzatarak okuyabiliriz. Dururken 4 elif uzatarak durabiliriz. Tevessut 2 veya 3 elif uzatarak durabiliriz. Kasır 1 elif uzatarak durabiliriz. Tabi okuyuş ölçümüze göre tahkik okuyorsak 4, tedvir okuyorsak 2 veya 3, kasır okuyorsak, hadır usulü okuyorsak kasrederek bir elifle durabiliyoruz. Tedvir olarak seslendireceğiz. Huvellezî enşe'e meddi munfasıl 3 elif uzatıyoruz burayı. Meddi arızı da yine 3 elife kadar uzatabiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ هُوَ الَّذ۪ي أَنْشَأَكُمْ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. قُلْ هُوَ الَّذ۪ي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ.
Sadakallahul azim. Ey Resulüm, de ki, sizi yaratan ve size kulaklar, gözler ve kalpler veren O'dur. Ne kadar az şükrediyorsunuz. De ki, sizi yeryüzünde yaratıp yayan O'dur. Ve ancak O'nun huzuruna toplanacaksınız. Azim olan Allah doğru söyledi.